Herkese merhaba, Seda'nın Mutfak Günlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ağızda dağılan kıyır kıyır bir e, kalburabastı hazırlayacağız. Tarifi sizlerle paylaşmak için heyecanlanıyorum. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır. üç su bardağı şekerimizi tenceremize alalım. Üzerine de üç su bardağı e, soğuk suyumuzu ilave edelim. Suyumuz soğuk olursa e, daha iyi olur şekerlenmemesi açısından. E, karıştırarak şekerimizi eritelim. Şeker eridikten sonra e, kaynamaya bırakalım. Kaynama başladıktan sonra on beş yirmi dakika sonra ocağımızın altını kapatabiliriz. Şerbetimiz soğuk olacak. Kalbura bastığımızda sıcak olacak. Şimdi e, hamurumuzu yoğurmaya başlayabiliriz. E, sıvı yağlarımızı, iki su bardağı sıvı yağımızı karıştırma kabımıza alalım. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı zeytinyağı da kullanabilirsiniz. E, yoğurduğum, yoğurdumuzu ilave edelim hemen. E, daha sonra
Bir çay kaşığı karbonat,
tel çırpıcı yardımıyla biraz çırpalım. Daha sonrasında unumuzu ilave edelim. Bu yağ miktarı size çok gelmesin lütfen. Çünkü kıyır kıyırlığı veren ve gerçekten kalburabastıyı, kalburabastı yapan bence en önemli detay içine katılan yağıdır. E, unumuzu ilave edip çırpıcı yardımıyla biraz karıştıralım. Daha sonra e, kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. E, çünkü kalburabastı hamurunun çok e, katı bir hamur olmaması gerekiyor. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. O yüzden ben iki üç kere de ekliyorum unu. E, yani iki üç kısımda ekleye ekleye yumuşaklığına göre un ilavesi yapıyorum. Şimdi cevizimizi ekleyebiliriz. Ben cevizi hamurun içerisine katıyorum. Bu şekilde daha çok beğeniyorum. E, hem dışarıda kalan cevizler biraz böyle kızarıp e, tadı da güzel oluyor cevizlerin. E, hamurumuzu yoğuralım e, güzelce. Dediğim gibi yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Şimdi size e, yakından da göstereceğim hamurun e, kıvamını. Oradan da anlayabilirsiniz. Böyle bakın yumuşak, sert olmayan bir hamur. Evet, şimdi e, biz kevgirin, ben kevgirin üzerinde e, çalıştım kalbura bastılarımızı. Ama siz e, rendenin üzerinde de yapabilirsiniz ve kalbura bastı aparatlarında da yapabilirsiniz. Bu şekilde ben e, kevgirde daha kolay olacağı için bu şekilde tercih ettim. Açtırıyoruz elimizle, gördüğünüz gibi sarıyoruz. Hepsini bu şekilde e, tepsimize dizelim. Dediğim gibi e, hamurun yumuşaklığı önemli ve e, şerbetimizin soğuk olması da burada önemli. E, fırında tutma e, süremiz de bu anlamda önemli. Birazdan size e, bunu da tekrar belirtmiş olacağım. E, kalbura bastılar biraz böyle kuruduktan sonra fırından çıkaracağız kalbura bastılarımızı. Bu şekilde hazır oldular şimdi. E, fırına verebiliriz artık. Derecemizi ayarlayalım. yüz seksen derecede pişirelim.
Yani kırk kırk beş dakika yeterli geliyor. Dediğim gibi, e, biraz böyle kurumaya başladıktan sonra fırından çıkaralım. Soğuk şerbetimizi kalbura bastılarımıza güzelce verelim. E, bu tariften toplamda yirmi beş otuz adet çıkıyor. Ben size göstermek için hemen birazını böyle ıslatıyorum şerbetle. E, ıslattıktan sonra da, e, ters çevireceğim. Çünkü, e, üst tarafları da şerbeti emsin diye. Bu şekilde de beş dakika kadar bekledikten sonra diğer taraflarını geri çeviriyorum hemen. iki üç saat bu şekilde beklemesi yeterli. Ben size göstermek açısından hemen, e, tabağıma alacağım. Üzerlerine de şöyle ceviz serpiştirebilirsiniz ya da antep fıstığı. E, artık arzunuza bağlı olarak bunu ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi, e, kalbura bastılarımız, e, güzelce kızardılar. E, yani pembe de kalmayacak. Tam böyle aşırı da kızarmaması gerekiyor. Ortada yani kırk kırk beş dakika yeterli geleceğini düşünüyorum. Siz kendi fırınınızın ayarına göre bu, e, süreyi ayarlayabilirsiniz. Kalbura bastılara dokunduğunuzda sertleşmiş olması önemli olan. Böyle hazırladık. Sunuma hazır artık kalbura bastılarımız. Gerçekten nefis görünüyorlar. Siz de en kısa sürede denerseniz benimle görsellerini paylaşmanızı isterim. E, tabağımıza alalım böyle. Misafirlerinizin de gerçekten, e, bayılacağı bir tarif. E, çok enfes bir lezzet oluyor. Yemeğin arkasından böyle kıyır kıyır bir kalbura bastı. Şimdi, e, kestiğimiz zaman da göreceksiniz bıçak böyle sert bir şekilde bölüyor aslında. Gördüğünüz gibi içlerini görüyorsunuz. Enfes oldular. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. En kısa zamanda denemenizi tavsiye ediyorum.